Merhaba, ben Giray Kaçar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı bir gün diliyorum. Trabzonspor takımımızın gündemini değerlendireceğimiz yeni bir video ile karşınızdayım. M H K Başkanı'ndan yeni bir açıklama geldi. Beklediğimiz açıklama mı? Tabii ki de değil arkadaşlar. Trabzonspor takımı Şenol Hoca'nın da eski öğrencisi olan bir isimle temas halinde olduğu ve oyuncuyla sözleşme bile konuşulduğunun iddiası var. Yusuf Sarı gündemimizde biliyorsunuz bir tane daha rakip çıktı. Gift Orban için dün sizlerle bir detay paylaşmıştım. Gift Orban bizim listemizde bulunan bir oyuncu arkadaşlar. Bunun için konuşuyoruz. Yeni bir iddia, gene onun içinde bir anlaştı haberi var. Trabzonspor takımımızın şu an ilgilenmiş olduğu ön plandaki isimlerle alakalı yapılan haberlere baktığımızda birçok rakip var. Devre arası transferi zor geçecek. Bunun altını çizmek istiyorum. Şimdi Kevin Diks'le alakalı gene detaylarımız var. Ee, videomuzu da daha sonra M H K Başkanı açıklamalarıyla beraber ve transfer gündemimizle beraber bitireceğiz. Dolu dolu sonuna kadar izlemenizi istediğim bir video ile karşınızdayım. Öncelikle şuradan bir detay vermek istiyorum. Dün gece karşıma çıkan bir detay vardı. Hakem Kadir Sağlam. Bu hafta aldığı puan sekiz nokta iki ve sekiz nokta iki puan alıyor. Bana göre çok yüksek bir puan almış. Bu performansa on on beş tane hata sayılıyor. Net, bariz. on on beş tane hata alıyor ve buna rağmen sekiz nokta iki puan alıyor. Artı dinlendiriliyor. Ama puanı fena değil gibi gözüküyor. Bilmiyorum siz ne dersiniz? Ya dalga geçer gibi geçer gibi gerçekten dalga geçer gibi artık bu biraz e, sınırları zorluyor bu durum. Bilmiyorum sizin takdirinize, hani puanlamasını görünce sizlerle beraber paylaşmak istedim. Komik bir durum. Gerçekten komik bir durum arkadaşlar. Şimdi e, bizim biliyorsunuz Kevin Diks stoperde ilgilendiğimiz, hatta oyuncuyla e, temas halindeydik ve kulübüyle de prensipte önemli adımlar atıldı. Oyuncuyla da e, önemli görüşmelerin yapıldı. Kevin Diks transferinin Trabzonspor takımımızın bitirmek üzere olduğu ve e, yani her an açıklayabileceği transferler olarak görünen bir isim. İyi de bir mesafe kat edildi deniliyor Kevin Diks'te biliyorsunuz. Şimdi Kevin Diks'i bir tarafa koyalım. Şenol Hoca dünkü röportajında dedi ki bir tane banko stoper istiyorum dedi. Kesin net dedi. yüzde yüz bir stoper almam dedi. Cümlesinde dün detayı kaçırdığım için bugün alıyorum. Cümlesinde de şöyle bir detay var. Tabi Savic'in durumuna da bakacağız dedi. Bakın tabi Savic'in durumuna da bakacağız dedi. İki stopere çıkabilir bu ihtimal. İki stoper birden Şenol Güneş buraya getirebilir arkadaşlar. Onun altını çizelim. Şu an Serdar Saatçi Batagov var. İkisi oynuyor. Hüseyin Türkmen var. Ali Şahin var. Oraya Mendy'yi çekebiliyorsun. İki tane stoperi ben e, tartışmasız olması gerektiğini düşünüyorum. Savic aslında bakıldığında kağıt üzerinde evet tartışmasız diyebileceğimiz bir oyuncu. Sonuçta geçen sene Atletico Madrid'de otuz küsur maç oynayan bir stoperi şu an deseler şu an bize Savic gelecek, gerçekten ben gene gelsin derim ama oyuncu Abi ben sağlık hani geçen sene sağlam bir adamın bu sene bu kadar çok problem yaşaması da ayrı bir durum. Bu biraz bizi ters köşe yaptı gerçekten. Şenol Hoca'nın açıklamasına bakarsak iki tane stopere işaret ediyor ve bu da çok önemli bir detay bence. İki stopere işaret ediyor Senol Güneş. Şöyle bir detayımız var. Orban'a geliyorum. Şimdi e, diğer isme geleceğiz. Bence önemli bir gelişme o ve oyuncuyla alakalı sözleşmeler konuşuluyor. E, dün canlı yayınımızda da ufaktan biraz değindik. Şimdi onu biraz daha netleştireceğim sizlerle beraber. Şimdi Yusuf Sarı iyi bir oyuncu. Ben Trabzonspor takımımızın onu gönderdiğinde neden gönderdiğini hiçbir şekilde anlamamıştım. Çünkü yerli bir oyuncu elinde bulunması gerekiyor. Yani Yusuf Sarı gibi adamı gönderdiğinde bir daha almaya çalıştığında iki milyon euro minimum cepten çıkartman lazım diyordum. Şimdi daha da fazla. Sezon sonu sözleşmesi bitecek. Yusuf Sarı'nın bize gelmek isteyip istemeyeceğini bilmiyorum. Yusuf Sarı Trabzonspor, ben olsam gelirim Trabzonspor'a. Hele ki Senol Güneş varsa koşa koşa gelirim Şenol Hoca'nın olduğu yere. Örnekleri çok fazla var. Burada bize e, rakip Başakşehir olduğu söyleniyor. Başakşehir'in de Yusuf Sarı ile bir temas kurduğu, oyuncuyla beraber bir görüşme gerçekleştirdiğinin haberi var. Hani Yusuf Sarı'da da bir rakip var. Yani Yusuf Sarı Adana Demir'de sözleşmesi bitiyor. Oyuncu serbest kalacak. Ama burada Başakşehir takımı da oyuncuyla ilgileniyor. Yusuf Sarı'nın yerinde olsam Trabzonspor'u tercih ederim. Burada evet biraz rakipleri fazla. Burada oynama şansı düşük olabilir ama rekabet her yerde var. Trabzonspor büyük bir camia. Buraya geldiğinde üç senelik güzel bir sözleşmeye de imza atacağını tahmin ediyorum. Başakşehir'de de paralar bize yakın paralar ama büyük bir camia, hedefi olan bir camia istiyorsa Trabzonspor'a gelmesi lazım. Ben Şenol Hoca'yla niye söylüyorum bunu? Şu anki tabloda gelmek istemeyebilir. Zaten takım sıkıntı, bir daha sıkıntıya girmek istemiyorum diyebilir. Ama Şenol Hoca'nın bu takımı mutlaka düzelteceğine inanıyorum. Canı gönülden söylüyorum arkadaşlar. Bakın canı gönülden söylüyorum. Gift Orban haberini dün sizlerle beraber paylaşmıştım. Öğle saatlerinde. Demiştim ki arkadaşlar Galatasaray ilgileniyordu ama Hoffenheim'ın adı da geliyor demiştim. Size yurt dışı kaynaklı da araştırmalar yapıyorum biliyorsunuz. Ben hani yurt içi basınına bakıyorum, yurt dışı bakıyorum. Alabileceğimiz bilgileri kişilerle de elimden geldiğince temas kurmaya çalışıyorum. Ve burada Gift Orban'ın e, Hoffenheim takımıyla bir görüşme gerçekleştirdiği ve burada e, yurt dışı kaynaklı haberde Hoffenheim'la bir prensip söz kestiği söyleniliyor. Bakın Gift Orban'ın Hoffenheim takımıyla prensip söz kestiği söyleniliyor. Bu çok önemli bir iddia. Bu iddiayı paylaşmak istedim sizlerle beraber. Ben Trabzonspor takımımızın Orban'ı getirmesi gerektiğini düşünüyorum arkadaşlar. Bu oyuncu iyi bir oyuncu. Şenol Hoca da dünkü röportajında Gift Orban'a birazcık e, ışık tuttu. Dedi ki benim direkt santrafordan ziyade hem sağda hem solda hem de önde oynatabileceğim çabuk bir oyuncu istiyorum dedi Şenol Hoca. Şu an ileride Banza var. Belli ki sezon sonuna bıraktılar transfer işini. Belki de Onuachu sezon sonuna belki biter diye düşünüyorlar. Bilmiyorum. Ya da başka bir alternatif bakalım. Biraz daha yayalım. Bu sene santrafordan önce sekizi çözelim, stoperi çözelim, bir savunma kurgusunu yapalım. Arkayı bir arkayı bir bitirelim. Ondan sonra ön tarafa geliriz diye düşünüyorlar herhalde. Bence bir bütçe hazırlanıyor. Bu bütçede de en çok parayı santrafor harcayacağız ama bir vitesi düşürdük.
Burada bir vitesi düşürdük diye düşünüyorum. Burada böyle bir durum var. Ben istiyorum gelmesini bir şey olarak söyleyecek olursam. Tolisso'yla bir görüşme gerçekleştirilmişti sekiz numarada. Yalnız ben izledim Tolisso'yu, direkt sekiz gibi düşünmemenizi istiyorum. Daha çok defansif yönü daha çok kesip basit oynayabilen bir oyuncu. Yani Tolisso'nun bizim hani portföye baktığımızda Okay'ın olduğu yerde, Mendy'nin olduğu yerde, Ozan Tufan'ın olduğu yerde yani e, geldiğinde sıkışabiliriz, sıkışabiliriz. Biraz daha hareketli, biraz daha sürpriz gol, golcülük yapabilecek. Bak sekizde Ozan Tufan'ın performansını gördünüz. iki tane gitti sürpriz gol attı. sekiz numara sürpriz böyle arada sırada çıkıp gol atmasının ne kadar etkili olduğunu görebildiniz mi? Kanatlar durdu, Santofor durdu, Ozan Tufan çıktı attı. Bu çok önemli. Arkadan gelen adam her zaman avantajlıdır gol atmakta. Onun için arkadan golü koklayan adam, oyunu kuran adam, savunma ve hücum arasındaki bağlantıyı kuran adam eksikliğimiz var. Ve bu oyunu onun için biz istediğimiz gibi oynayamıyoruz. Şu detayı yakalamanızı istiyorum. Beşiktaş, Fenerbahçe, Galatasaray güzel bir oyun var. Çünkü biz bu maçlarda hep saldırmak zorunda değiliz. Zaman zaman rakip de oynuyor. Rakipler bize göre daha çok risk alarak oynadılar. Biz biraz daha bekleyerek oynadık. Beşiktaş'ta on kişiydik zaten. Ve buradaki oyunumuz biraz daha mücadele gücü yüksek, hızlı hücum. Rakiple üçe üç, dörde üç kaldığımız dönemlerde hep başarılıyız biz. Ama rakip sekizde dokuz kişi savunmada beklediğinde, kapalı savunmada, dün biraz canlı yayında da konuştuk. Kapalı savunmada neler yapabiliriz? Nasıl açabiliriz? Problemi nasıl çözebiliriz? Bunlar çok önemli detaylar. Burada birazcık Trabzonspor takımımız frenliyor diye düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar M H K Başkanı'ndan bence çok bomba bir açıklama geldi. Şimdi de e, ondan sonra da asıl flash haberimize Amerti'ye geleceğim arkadaşlar. Şimdi e, diyor ki M H K'nin başkanı dalga geçer gibi bir açıklamada bulundu. Temelde bir taç hatası, skandal açıklama geldi M H K'den, skandal açıklama. Bakın net skandal açıklama. Hiç hiç abi evet başarısızız falan filan diyor ama biz diyor çalışacağız, özgüveninizi kapacağız diyor. UEFA işte kamplar yapacağız, şunu yapacağız, bunu yapacağız. Abi istiyorsan uzaydan bir adam indirelim. Sen burada doğru bir e, e, doğru bir şekilde maçı yönettiremezsen sen abi istediğini getir buraya. Makine getirelim, robot getirelim. Olmaz abi. Burada olmaz. M H K'nin istifa etmesi gerekiyor. Benim burada güvene, güvenli bir şekilde futbola bakacak olursam M H K'nin istifa etmesi gerektiğini düşünüyorum ben. M H K ne zaman istifasını sunar? Ben kulübümün yanındayım abi. M H K bir şey biliyorlar ki Şenol Hoca da bunu dün işaret etti. Başkan da kulübümüzde demek ki bir şey biliyorlarsa bu M H K'nin istifa etmesi lazım. Bu kadar hakem hatası yapılan yerde suçlu operasyon yapanı aramaya gerek yok. Buyurunuz M H K dedi Şenol Güneş. Yani istifa etmesi lazım. Diyor ki kısa, orta, uzun vadeli hedefleri olduğunu söylüyor. En önemli hedefin kamuoyunun güvenini kazanmak. Bunun nedeni de güven kaybı olduğunu düşünüyoruz diyor. Kimseden bir beklentimiz, yani şeylerin taç hatası işte yok onlar bile çok fazla konuşuluyor diyor. Onun nedeni de güven kaybından olduğunu düşünüyoruz. Kimseden bir beklentimiz yok. Yapmamız gereken daha doğru karar vermek, daha çok çalışmak, daha fazla tekrar etmek. Dolayısıyla eğitime denk geliyor.
Bu yüzden de bizim kısa, orta, uzun vadeli hedeflerimiz eğitim, yatırım yapmayı temelliyoruz diyor. Uzun, kısa vadeli arkadaşlar planlama yapıyor adamlar ya. Adam demiyor biz evet başarısız bırakıyoruz. Kulüplerin tepkisi var, saygıyla karşılıyoruz. Hiçbir şekilde istifayla alakalı yakından uzaktan bir açıklama yapmadı. Bir skandal açıklama Türkiye Futbol Federasyonu'ndan geldi. Şimdi Amartey'e gelmek istiyorum arkadaşlar. Bir yıllık opsiyonu, bir buçuk yıllık bir sözleşme teklif etti. Trabzonspor haberleri var. Bu çok önemli bir iddia. Bu çok flash bir iddia Amartey için. Daniel Amartey bir seksen altı boyunda stoper oynuyor. Yaşı yirmi dokuz, biliyorsunuz Ganalı oyuncu. Şu an oyuncunun e, sözleşmesi elinde gözüküyor Amartey'nin. E, dört milyon euroluk bir piyasa değeri var Amartey'nin. Şimdi e, Gana milli takımda elli beş tane maç oynamış. En son Beşiktaş'taydı. Sezon başında feshedildi. Oyuncu takım bulamadı Amartey. Çok enteresan. Gerçekten çok enteresan. Bakıldığında oyuncunun kariyerinde iki yüz seksen bir tane maç var. Premier Lig'de yüz altı tane maç oynamış. Süper Ligimizde on sekiz tane maç oynamış. Amartey'nin şöyle bir özelliği var. Normalde merkez orta saha ön libero'da oynayabiliyor. Stoperde de oynayabiliyor. Ve Trabzonspor takımımızda Şenol Hoca'ya mesaj gönderdi. Hocam ben gelmek isterim. Ön, ön libero'da, stoperde, istediğin yerde de oynarım dedi söylüyor. Ama oyuncu Eylül'den beri kulüpsüz arkadaşlar. Oyuncu Eylül'den beri kulüpsüz. Orta sahada, orta sahada ön libero'da oynayabiliyor. Asıl yeri stoper. Gana milli takımının oyuncusu. bir seksen altı boyu var. yirmi dokuz yaşında. Yani Amartey'i de şöyle bir göstereyim sizlere. Oyuncu birçok hani e, kupalarda kazanmış. Kariyerli bir oyuncu, kötü bir oyuncu değil ama ben Amartey'nin çok fazla basit hata yaptığını hatırlıyorum. Benim aklımda kalan Amartey'deki düşünce, yani oyun bu. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz Amartey ile alakalı ama Amartey'nin basit hata yaptığını hatırlıyorum ben. Gündeme gelmiş Trabzonspor takımımızda. Oyuncuya baktığımız zaman Gana'da futbola başlıyor. Oradan İsveç'e gidiyor. Kopenhag'a transfer oluyor. Kopenhag'dan Leicester'a gidiyor. Leicester'dan Beşiktaş'a geliyor. Bedelsiz bir şekilde. Yalnız e, Kopenhag'dan Leicester'a altı nokta altı milyon euroya transfer oluyor. Daha sonra Beşiktaş'tan kulüp sözleşmesi feshediliyor sezon başı. Ani bir şekilde sözleşme feshediliyor ve oyuncu kulüpsüz kalıyor. Oyuncu kulüpsüz kalıyor Amartey. Ve e, şu an Trabzonspor takımımızın gündemine giriyor arkadaşlar. Bilmiyorum ne düşünürsünüz ama Trabzonspor takımımız Şenol Hoca'nın e, bu oyuncuyla bir temasta bulunduğu söyleniliyor arkadaşlar. Söyleniliyor. Ee, burada onun dışında tabii sizlere söyleyebileceğim dört tane kadro dışı oyuncumuz var takım içerisinde. Dün idman yapıldı biliyorsunuz. Takımla beraber oldukları görüldü. Yani çok enteresan bir kadro dışı muhabbeti var bizde. Yani bu adamlar madem böyle takım içinde olacaktı, hiç oynatmasak dahi Barisic'i de oynatmıyoruz. Sara'da kadroya sokuyoruz. Yani hiç bunu kadro dışı diye dillendirmeseydik dışarıya. Şimdi ya kadro dışı olan oyuncunun değeri düşer. Oynamayan oyuncunun değeri düşer.
Oynamadığı zaman oyuncu geri gider. Geri gider ve her kulüp devre arasında nokta atışı yapıyor. Biz şimdi oynamayan oyuncuları çok yani çok ekstra bir oyuncu olmadığı takdirde almayız. Evet, Gift Orban oynamıyor ama çok ekstra bir oyuncu. Üst klasman bir oyuncu. Ama bizim oyuncularımız üst klasman oyuncular değil. Bunu herkes biliyor. Sonuç ortada zaten. Trabzonspor takımımız bu kadar kötü bir dönemde ligin neredeyse on, on dördüncü sırasındayız. on beşinci sırasındayız. Biz bu adamları kullanmıyoruz. Herkes şunu diyecek ya, adam zaten aşağıda olmasına rağmen, oyuncu kalitesi düşük olmasına rağmen bunları kullanmıyor. Biz kendi kendimize iş çıkartıyoruz. Maalesef kendi kendimize iş çıkartıyoruz. Burada e, bu detayları vermek istedim. İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir arkadaşlar. E, yani İnşallah beğenmişsinizdir. E, elimden geldiğince değerlendirdim. Bodrum maçı da yaklaşıyor. Maça doğru da elimizden geldiğince hızlanırız inşallah. Yorumlarız. Kendinize çok iyi bakın. E, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun.